Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Bugün Şampiyonlar Ligi grup maçlarını analizini yapacağız. En son verdiğimiz kupon tutmuştur. Oynayanlara tebrik ederim. Arkadaşlar Chelsea Sevilla maçını size şimdi analizini yapacağım. Sevilla UEFA Avrupa Ligi'nin biliyorsunuz en çok kazanan takımı. Chelsea'de bu sene Timo Werner gibi 2-3 tane transferle de, ek transferle de Lampard iyi bir takım kurdu. Ama savunmada biraz zaafları var. Gol yiyorlar. Gol atıyorlar ama gol de yiyorlar. Sevilla'da gol atan, gol yiyen bir takım. Tabii Chelsea kadar çok gol atıp çok gol yemese de sonuçta gol atıp gol yiyen bir takım. Arkadaşlar iki takımın da ben birbirlerine gol atıp karşı gol var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. O da 1.50 oranla. Maç sonucu 1 veya 2'den bu maçta kaçın arkadaşlar. Neyin ne olacağı belli olmaz. Ben bu maç hatta maç sonucu 0 olarak da düşünüyorum. Bilginiz olsun. Rennes Krasnodar maçı da arkadaşlar. Bu maçı da ben Krasnodar liginde, kendi liginde çok formda ekip. Rennes de yani Rennes de formda bir ekip. Ama bu maçta ikisinde gol atacağını, tabii ki de karşı gol olur mu olmaz mı? Belki Krasnodar 2-0 kazanır. Ne bileyim Rennes kazanır. Ama ben bu maçın kısacası 1.5 üstüne, maç sonu 1.5 üstüne gideceğini düşünüyorum. Üçüncü maçımızda Lazio Dortmund maçı. Arkadaşlar bu maçta Lazio'da iyi bir takım. Gol atan gol yiyen takım. Son maçında tabi Atalanta'ya 4-0 yenilen bir takım. Ama bu maç biraz daha farklı olacaktır. Sampdoria'ya 3-0 yenilmişti. Atalanta'ya kendi evinde 4-1 yenilmişti. Ama evinde de Inter'le 1-1 berabere kalmıştı. Dortmund'da Hoffenheim'ı 1-0 yendi ama yani 3-4 tane net pozisyon kaçırdı. Tabii ki de bu maçı da biraz düşünerek o maçta biraz performansların uzaklarında kaldılar. Ama bir şekilde gol yemeden 1-0'lık skorla yenmeyi başarmışlardı. Ben bu maçta arkadaşlar iki takımın gol atacağını da düşünüyorum. Karşı gol var 1.60 1.40 veriyor pardon. 1.40 veriyor. Ama ben daha çok deplasman takımın 1.5 üstüne. Yani eğer karşı gol var da oynayabilirsiniz. Veya ki Dortmund'un 1.5 gol üstüne 1.60 veriyor. Ona da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Siz de eğer benimle aynı fikirdesiniz, seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.